Koyun beni hak aşkına yanayım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Yolumdan dönüp de mahrum mu kalayım? Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Türkülere sevdalı Engürüller bu konserlerinde bir mazlumun, Pir Sultan Abdal'ın Hızır Paşa'da görünen zalimliğe ve müsahibi yol arkadaşı Ali Baba'da şekillenen dönekliğe karşı yazılan ve yüzyıllardır Anadolu halkının can kafesinin içinde sokarak beslediği şiirleri anlatmak için huzurlarınızda bu akşam. Sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz sizleri. Hoş geldiniz. Efendim, konserimize geçmeden önce konuşmalarını yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Tanyol Çoruh'u mikrofona davet ediyorum.
Ee, saygıdeğer konuklar, Halk Türküleri topluluğumuzun bir konserinde daha derneğim adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, onur verdiniz. Son yıllarda kaygı verici bir süratle yayılmaya başlayan kirli piyasa müziğine kulaklarını tıkayıp şarkılarımızı orijinal notalarından öğrenmek ve icra etmek isteyen birkaç müziksever, bin dokuz yüz doksan dokuz yılı sonbaharında T R T Ankara Radyosu'nun değerli ses sanatçısı ve koro şefi Sayın Vedat Kaptan Yurdakul'un etrafında toplanarak Engürü Türk Müziği Topluluğu adıyla küçük bir klasik Türk müziği icra topluluğu oluşturuyor. Bu topluluk başarılı konserleriyle kısa zamanda tanınıyor ve yeni ve seçkin katılımlarla giderek büyüyor. Bu büyümede müzikal ve sosyal sorumlulukları paylaşma, başka bir deyişle dernekleşme ihtiyacını doğuruyor. iki bin üç yılının ilk çeyreğinde dernekleşme işlemi tamamlanıyor. Dernek bazılarına göre gecikmiş bir kararla bünyesinde bir halk türküleri topluluğu da kurup T R T Ankara Radyosu'nun bir başka değerli sanatçısı Sayın Mehmet Üçer'e emanet ederek iki bin dokuz yılından itibaren faaliyetlerini ve dolayısıyla sorumluluklarını ikiye katlıyor. Ama buna rağmen uyumlu ve disiplinli çalışmalarını, müzik çevrelerindeki saygınlığını koruyor. Değerli hocalarıyla topluluklarının icra ettiği sanatlı ve çoğu unutulmaya yüz tutmuş eserlerle, zor şartlarda musiki literatürümüze kazandırdığı Bestekarlar dizisi kitapları ile o çevrelerin sitayişle bahsettikleri bir kurum olma özelliğini sürdürüyor.
Kısacası huzurlu bir ortamda ehil kişilerden nitelikli Türk müziği öğrenmek isteyenlerin adresi olarak kalmaya devam ediyor. İşte bu derneğin Halk Türküleri topluluğu sırasıyla Anadolu Semahları, Zeybekler, Harput Elazığ Türküleri, Karacaoğlan Türküleri konulu konserlerinden sonra bu akşam da Büyük Halk Ozanı Pir Sultan Abdal'ın türkülerinden bir demet sunmak üzere sahnedeki yerini almış bulunuyor. Ben lafı fazla uzatmadan her fırsatta minnetle anmaya özen gösterdiğimiz Engürü dostlarına bir kez de huzurunuzda tüm kurullarım adına şükranlarımı sunduktan sonra sahneyi bu güzide topluluğa terk edeceğim. En başta özverili çalışmalarıyla topluluğumuzu bugünkü prestijli konumuna taşıyan şefimiz ve hocamız Sayın Mehmet Üçer'e defalarca teşekkür etmem gerektiğini düşünüyorum. Üzerine titrediğimiz topluluğumuzun en ufak bir zarar görmesine dahi tahammül edemeyecek ilk kişiler olarak sevgili şefimizle birlikte biz dernek yöneticilerinin çalışmalarımızı uyum içinde sürdüreceğimizden, derneğin kuralları dışına çıkmamak kaydıyla en güzelini yapabilmek, en doğru kararları alabilmek için ne gerekiyorsa yapacağımızdan ve topluluğumuzu daha da yukarılara taşımak üzere birbirimizle yarışmaya devam edeceğimizden hiç kimsenin kuşkusu olmamalıdır. Her iki topluluğumuzun da performanslarını bu mükemmel salonda sergileyebilmelerine olanak sağlayan Hacettepe Üniversitesi'nin saygıdeğer rektörü Profesör Doktor Murat Tuncer Beyefendi'ye ve Genel Sekreteri Profesör Doktor Mehtap Tatar Hanımefendi'ye minnet borcumuzun ufacık bir kısmını acaba ödeyebilir miyim diye her konserimizde binlerce kez teşekkür etmeye devam edeceğim. Değerli sunucumuz Faruk Cenap Erdoğan, ses ve saz icracılarımız ve onların konser çalışmalarına ayırdıkları azımsanmayacak vakti hoşgörüleriyle karşılayan aileleri, Sayın Ali Özdemirkan'ın şahsında bütün M salonu çalışanları, şükran borçlu olduğumuz diğer Engürü dostları. Onlara ve teşrifiniz nedeniyle siz sayın konuklarımıza da teşekkürlerimi sunuyor. on bir Mayıs iki bin on üç akşamı yine bu salonda bu kez Klasik Türk Müziği topluluğumuzdan gayrimüslim ustalarımızın birbirinden güzel şarkılarını dinlemek için buluşmak üzere hepinize iyi eğlenceler diliyorum efendim.
Engürüller diyor ki, sıcacık bir ekmeğin buğusunda, bir bardak suyun berraklığında gelir oturur insanlık soframıza türküler. Yüreğimiz onlarla tatlanır, onlarla doyar. Hani insan aklıyla problem çözer, yüreğiyle yaşarmış ya, işte bizi de öyle yaşatır türküler. Onlarla çoğalır, onlarla büyürüz. Yürekten düşünmeyi öğreniriz türkülerden. Sevmeyi, merhameti, kardeşliği, barışı, aşkı, acıları paylaşmayı, sılayı ve memleketi.
Duyarlılıklarımıza yenileri eklenir, biraz daha insan eyler bizi türküler. Bundandır yüzümüzü Pir Sultan'a, Karacaoğlan'a, Aşık Veysel'e, Mahzuni'ye, Neşet Ertaş'a, cümle ozanlara çevirişimiz. Bundandır insanlık soframızın ekmeği suyu oluşu. Bu akşam türkü soframızın ekmeği suyu Pir Sultan Abdal. Hak arayan bir ozan Pir Sultan. Şiirlerini süsleyen Anadolu halkının duyguları, ezgiler ise o hakkın teslimidir. Pir Sultan haksızlıklara baş kaldıran bir ozandır. Baş kaldıran ve baş kaldırmaya çağıran. Alır sazı eline ve toprağı elinden alınan, yuvası yurdu dağıtılanların acısını dillendirir. Bu yıl bu dağların karı erimez, eser badı sabah yel bozuk bozuk. Türkmen kalkıp yaylasına yürümez, yıkılmış aşiret, il bozuk bozuk. Haksızlığı eleştirmek için alır sazını eline, öfkeyle vurur ve gidecek yolu da gösterir. Muhammed Mehdi'nin hak sancağını çekelim bakalım nice olsa olsun, teber çekip münkirlerin kanını dökelim bakalım nice olursa olsun. Pir Sultan inancın sözcüsüdür. Hiçbir güç onu yolundan döndüremez. Adaletli bir düzen isteğiyle insan sevgisi hak sevgisiyle bütünleşip bir inancın çağrısına dönüşür onda. Başkaldırısının güç kaynağı inancıdır. Bu inançla meydan okur hep. Yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır. Güvendiğin padişahın, o da bir gün devrilir. Yüreklerinde bunları hisseden Engürüller, şimdi Anadolu insanının gönül imbiğinden tekrar tekrar süzülerek ezgileriyle bugüne taşıdığı Pir Sultan türküleriyle buluşturacak sizleri. Bunun için önce şefimizi davet edelim. Müzikte doğru bildiği yolda attığı yürekli adımlarıyla tanıdığımız ve sevdiğimiz T R T Ankara Radyosu'nun değerli sanatçısı, sevgili şefimiz Mehmet Üçer'i alkışlıyoruz.
Nasıl kalkayım ben?
İlk olarak Muzaffer Sarı Sözen'in Ali Yücel'den derlediği bir Çorum yöresi deyişi. Dinle, sana bir nasihatim var. Hatırdan gönülden geçici olma. Bağlı olarak Hasan Eylen'den alınan bir Sivas yöresi deyişi. Ötme bülbül ötme, şen değil bağım. Tükendi fitilim, eridi yağım. Deryadan bölünmüş sellere döndüm.
Dinle sana bir nasihat edeyim, hatırdan gönülden geçici olma, yiğidin başına bir hal gelirse, onu yad ellere açıcı olma. Aleyhi, aleyhi, aleyhi. Mecliste arif ol, kelamı dinle, acanlar ey. Mecliste arif ol, kelamı dinle, her iki söylerse sen de bir söyle, elinden geldikçe sen iyilik eyle. Hatıra dokunup yıkıcı olma. Aleyhi, aleyhi, aleyhi. El ariftir yoklar senin kendini, acanlar ey. El ariftir yoklar senin fendini, dağıtırlar tuzağını bendini, alçaklarda otur gözet kendini. Katı yükseklerden uçucu olma. Aleyhi, aleyhi, aleyhi. Pir Sultan Abdal'ım sözün başadır, Acanlar ey. Pir Sultan Abdalım, sözüm başarır, aşkın deryasını boydan aşırım. Seni bir meclise acil düşürüm. Kötülerle konup göçücü olma. Aleyli, aleyli, aleyli. Mecliste arif ol, kelamı dinle, acanlar ey.
Ötme bülbül ötme, şen değil horon.
Dost senin derdinden ben yana yana, tükendi fitilim, eridi yağım.
Dost senin derdinden de ben yana yana.
Ya dost, ya dost, ya dost, ya dost. Deryadan bölünmüş sellere döndüm.
Deryadan bölünmüş sellere döndüm.
Vakitsiz açılmış güllere döndüm. Ateşi kararmış küllere döndüm.
Dost senin derdinden de ben yana yana.
Ya dost, ya dost, ya dost, ya dost. Haberin duyarsın beyliklerine.
Haberin duyarsın beyliklerine.
Yaramı sarsınlar Ile kırk yıl dağda gezdim geyikler ile. Dost senin derdinden de ben yana yana. Ya dost, ya dost, ya dost, ya dost. Pir Sultan Abdal'ın doldu eksildim. Sultan Abdal'ın doldu eksildim. Yemeden içmeden sudan kesildim. Zülfün kemendine kondum asıldım. Dost senin derdinden de ben yana yana. Ya dost, ya dost, ya dost, ya dost.
Şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zar eyler beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar, ille dostun bir fiskesi yaralar beni. Dostunun başına attığı gülü dahi taş belleyen Ozan, hissettiklerini böyle yansıtmış dizelerine. Feyzullah Çınar'dan alınan bu Sivas deyişini Zerrin Erdem okuyacak. Ardından Hızır Paşa'ya inat yazılan mısralar ve aynı yöreden alınan bir başka deyiş. Karşıda görünen ne güzel yayla, bir dem süremedim giderim böyle. Alagözlü pirim sen himmet eyle, ben de bu yayladan şaha giderim. İkinci solistimiz Gülsüm İşkol.
Şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zar eler beni. Yağmur gibi yar başıma taşlar. İl, il, İlle dostum bir tek gülü yaralar beni beni, oy beni Beni beni, can beni, beni beni. İlle dostun bir tek gülü yaralar beni beni. Oy beni beni beni, can beni beni beni. Dar günümde dost düşmanım belli oldu. Bir derdim var idi şimdi el oldu. Ecel fermanı boynuma takıldı. Gerek asa gerek vuralar beni, beni, beni. Oy beni, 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 can beni, beni, beni. Gerek asa gerek vuralar beni, beni, beni. Oy beni, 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 can beni, beni, beni. Abdal Pir Sultanım can göğe almaz. Hak'tan emrolmazsa rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez.
Dostun bir tek gülü yaralar beni beni, oy beni beni beni, can beni beni beni. İlle dostun bir tek gülü yaralar beni beni, oy beni beni beni, can beni beni beni. Karşıda görünen hey dost ne güzel yayla, bir dem süremedim hey dost giderim böyle. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle, ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Ala gözlü pirim pirim sen himmet eyle, ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Pir Sultan Abdalım hey dost, dünya durulmaz. Gitti giden ömür hey dost, geri durulmaz. Gözlerimde şah yolundan hey dost ayrılmaz. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim. Gözlerimde şah yolundan Hey dost ayrılmaz. Ben de bu yayladan hey dost şaha giderim.
Arguvanlı Bayram Maksut'tan alınan bir Ağbaba semahı. Çektiğim cevr ile cefa, sevdiğim senden öçürü. Eğer ikrar iman ise sen de çek benden öçürü. Gülsemin Bulut ve Nigar Kabadayı birlikte seslendirecek.